Bu asgari ücret konusunda bizi çok ilgilendiriyordu asgari ücretin e, yükselmesi, artması. Çünkü günlük prim ücreti de ona göre belirleniyordu. Ben soracağım birazdan. yüz yetmiş T L'ye tekamül ediyor ama nasıl bu kadar rakama toplamda geliyor onu farklı bir anlayamadım. Onu biraz anlatmak lazım.
Şöyle, e, asgari ücretin yüzde kırk üçü yurt dışı borçlanma primi olarak yatırılıyor.
Aha.
E, yüzde yetmiş, şu otuz birine kadar e, doksan sekiz lira müracaat edenler için.
Evet.
otuz birinde müracaat ed-, birinde müracaat ederlerse yüzde yetmiş üç yetmiş dört gibi bir artış olduğu için o da yüz altmış dokuz yüz yetmiş liraya denk geliyor.
Evet. yüz yetmiş liraya denk geliyor. Benim söylediğim yüzde yetmişlik orana tekamül.
Siz evet yüzde yetmişi de geçti aslında. Biz yüzde altmış yetmiş
Yani beş bin küsürdü, sekiz bin beş yüz oldu. Değil mi?
e, yani çok arttı.
Evet. Yani evet.
sekiz bin beş yüz küsür oldu. Hani bu e, öyle ilginç bir işleyişi var ki bugün ben, siz haberlere bakmışsınızdır işte e, internetten derhal zam gelmiş. Yani yeni bir artışın e, müjdecisi olur bu.
Öncüsü. Öncüsü.
Tabii e, asgari ücret daha vatandaşın cebine girmeden işte, e, marketlerde orada zamla karşılaşılmış.
Zamla karşılaştı. Yani bu iş adamları, üreticiler mi çaktılar?
E, ama şimdi şöyle düşünmek lazım. Tamam e, çalışanlar geçinemiyor, paraya ihtiyacı var. Fakat e, onların ücretini ödeyen de bir işveren var.
Evet.
Yani o, orada işçi çıkarımı çok arttı. Zaten Sivas'tan bir avukat arkadaşımla konuştum dün. E, ihtiyari arabuluculuk yapıyorum durmadan dedi. İşten çıkaran, çıkarılanlarla ihtiyati, ihtiyar arabuluculukla da mahkeme kararı yerine geçmek üzere bir anlaşma sağlanabiliyor. Bu e, hukuken böyle bir şey mümkün. E, o kadar çok insan bir ocağı beklemeden işçi çıkarıyor ki bir Ocak'ta çıkarırsa e, on, on bir bin lira üzerinden kıdem tazminatı ödeyecek ama bugün çıkarırsa sekiz bin lira üzerinden ödeyecek.
Evet.
Yani brütü üzerinden. Bu e, hani birbirine bağlı ama e, görünen o ki Haziran Temmuz'da tekrar bir zam mutlaka e, asgari ücrete gelecek.
Kapıda.
Mutlaka yurt dışı borçlanmaya da ciddi bir zam gelecek tekrar.
Evet.
Yani e, bir önceki hesabımız tutmadı. Ben yüz altmış işte sonra da Haziran Temmuz'da iki yüz yirmi olur diyordum. Şimdi Haziran Temmuz'da iki yüz kırk lira olur günlük prim.